Bugünkü videomuzun konusu iki sayısı. 2 nedir? Yaratmadır, ayrılıktır iki kısaca. 2'ye geçmeden önce biri hatırlayalım. Demiştik ki 1 sıfırın yenendir, tektir ve değişmez. Tüm sayıların ortak ölçüsüdür, varoluştur, mutlaktır, yaratıcıdır, ilahidir, Tanrı'yı simgeler. Her şey birle başlar. Bir yoksa iki de olmaz demiştik. Evet, şimdi 2'ye geçelim. 2 yaratma dedik. Peki yaratma nasıl olur? Ayrılmayla olur. 2 ayrılmayı, ayrılığı, karşıtlığı ortaya koyar. Ayrı düşme, yani kutsaldan, Tanrı'dan, birden ayrı düşmektir. Yaratılan birden, yaratıcıdan ayrı düşer ve iki olur. Evet, iki çift olmadır dualizm. Dualizmdir. Kutsal yaratılış mitinde Tanrı Adem'i topraktan, Havva'yı da Adem'den yaratır. Burada parantez açıp Adem kelimesinin etimolojisine dikkat çekmek isterim. Adem etimolojik olarak atom kelimesiyle kardeştir, kavramdaştır. Toma Aramice'de ikiz demektir. Atom ise Yunanca'da bölünemez anlamına gelir. Adem de kendisinden Havva yaratıldıktan sonra artık atom gibi bölünemez anlamında Adem ismini almıştır. Dualizmden devam edersek cinsiyetin kadın erkek ikiliği, Adem ve Havva, güneş ve ay, eril, dişil, kün yani güneş ve ekidir yani ay. Acı ve tatlıdır iki. Aynı zamanda ötekidir, diğeridir. Yani Almanca anderedir. Latince antro yani insandır. Bu nedenle antropoloji denir insanlığın geçmişini araştıran bilime. İki niye ötekidir? Çünkü insandır, Tanrı'dan ayrılmıştır, yaratılmıştır. Tanrı birdir, insan ikidir. Geometride iki çizgi ile iki noktayı ayırır ya da birleştirir. Mesela büyücülükte iki kullanılmaz. Çünkü uyuşmazlıklara yol açar. İlginç bir saptama yapar şair Goethe bir şiirinde. Nefes alırken ciğerlerimize dolan hava bizi nasıl rahatlatıyorsa aynı nefesi dışarı verdiğimizde de rahatlarız. Alfabede ikinci harf B harfidir ve Semitik dillerde beyt yani Tanrı'nın yeryüzü temsilcisi, insanlığın evi, tanrısal varlığın evi olarak alfabede birinci harf olan Alef, Alfa veya Elif'i takip eder.
DNA da ikilidir. Sicim gibi, ip gibi. İkili bükülen birliktir aslında. Karşıtlıkların ardında gizlidir bu, tıpkı yin-yang teorisi gibi. Yin, ay, su, imparatoriçeyi yani kadını temsil ederken, yang ise kozmik varlık, hükümdar yani erkek olarak kabul edilir. Aslında bir bütünün iki eşit parçalarıdır ve biri diğerine üstün değildir. İyi ve kötü toplamda birdir. Yaşam ve ölüm de toplamda birdir. Kadın, erkek birliktedir. Gece gündüz, sağlık, hastalık, siyah, beyaz bir aradadırlar. İki ayrıkken toplamda bir olmaktır. Çift olmak gibi. Tek yumurta ikizleri gibi birlikte çift olmaktır. İki bayram arası düğün olmaz derler. Aynı günde iki evlilik olmaz da denir. Aynı kilisede aynı anda iki çocuk vaftiz edilmez. Mesela Yahudilerde iki kadın, iki köpek, iki domuz arasından geçmek uğursuzluk sayılır. Kızılderili kabilelerinden Bantularda ikizler yağmuru getirirken bazı uygarlıklarda ikizlerden birisi öldürülebilmektedir. Mesela Çin'de uğurlu sayıdır iki. İyi şeyler çifter çifter gelir derler. Gezegeni aydır ikinin. Ekidir çünkü güneşin. Gündüz güneş, gece onun eki olan ay, güneşin ışıklarını yansıttığı için onun eki, ikincisidir. Dualizme tekrar atıfta bulunmak gerekiyor ikiden bahsederken. Kuşku, anlaşmazlık ve çekişmeyi de doğurur iki. Latince'de iki anlamına atıfta bulunan di, dis ön ekleri duruma göre ikilik, ayrılık oluşturur. Önüne geldikleri kelimeyi olumsuza götürür. Ne demek istiyorum? Örnekle açıklayalım. Like, dislike, agreement, disagreement. Bu ön ek ile kelime ayrılık, karşıtlık yaratır, böler, olumsuzluğa çeker. Tıpkı dispute veya yol ayrımını ifade eden dilemma gibi. Diğer yandan yine iki anlamına gelen bi ön eki de çift anlamına çevirir önüne geldiği kelimeyi. Lingual konuşulan dil ile ilgili dil bilimini ifade ederken bilingual iki dil konuşabilen demektir. Biatlon iki dallı bir yarışmadır. Biseksüel iki cins ile de ilişkiyi ifade eder. Karbonat, bikarbonat gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Cycle, bicycle yani iki tekerleği olan bisiklet. Polar, bipolar için çift kişilikli deriz.
Odin, İskandinav mitolojisine göre tanrıça Freya'nın kocasıdır. Genellikle en yüce Cermen tanrısı olarak kabul edilir. Adı tahrik, hiddet ve şiir anlamlarına gelen Öor'dan gelmektedir. İki kuzgunu vardır. Kuzgun, karga ailesinin biraz iricesidir. Bu kuzgunlar ona dünyadan haberler getirir. Kuzgunlardan birinin adı Hugin, yani düşünce anlamında ve diğerinin adı Munin'dir, hafıza anlamında. Ayrıca yanında Freki ve Geri adında iki tane de kurt eşlik eder Odin'e. Freya, İskandinav mitolojisinde deniz tanrısı Njord'un kızı ve Freyr'in kız kardeşidir. Önemli bir bereket tanrıçasıdır. Freya, Odin'in kargalarla olduğu gibi kedilerle yakından ilgilidir ve kendisinin de kedilerinin uzun tüylü olması gibi oldukça uzun saça sahip olduğu tasvirleri vardır. Buygul ve Triagul, Freya'nın savaş sırasında savaş arabasını çeken iki uzun tüylü kedisidir. Romulus ve Remus. Roma mitolojisine göre M.Ö. 753'te Roma şehrinin kurucularıdır. Efsaneye göre savaş tanrısı Mars ile Rhea'nın ikizleridir. Ataları ise Truva'dan kaçan Afrodit'in oğlu Prens Aeneas'tır. Büyük amcaları iki çocuğun yetişkin olduklarında tahta geçebileceklerini düşündüğünden ve onlardan kurtulmak istediğinden ikiz kardeşler Romulus ve Remus bugünkü Roma şehrindeki Tiber Nehri'ne atılmışlardı. Dişi bir kurt onları sudan çıkararak bir mağarada emzirir. Daha sonra çiftçi bir aile tarafından bulunarak evlat edinilirler. Roma şehrini kurmak için de kurt tarafından emzirildikleri yeri seçerler. Bu yerin etrafını çevirirken tartışmaya başlar ve kavga ederler. Bunun üzerine Romulus kardeşi Remus'u öldürür. Efsaneye göre Romulus, Roma şehrini beraber kurduğu kardeşi Remus'u öldürerek tahtın tek sahibi olmuştur. Janus, bir yüzü sağa, bir yüzü sola bakan iki yüzlü Roma tanrısıdır. Bu tanrının resmine Roma paralarında rastlanır. Janus hem geçmişi hem de geleceği görebiliyordu. Janus'un resimleri genellikle şehir duvarlarında bulunurdu. Janus iki başlı tanrıydı. İki kafa zıt yönlere bakıyordu. Janus kapıların ve girişlerin tanrısıydı. Yüzlerden biri kentten içeri girenlere, öteki ise kentten çıkanlara bakar. Böylece kent güvenlik içinde yaşamasını sürdürür. İlginizi çekebilecek ilginç bir bilgi olarak Ocak ayının Avrupa dillerindeki adı January veya Almanca Januar ismini Janus'tan almaktadır. Ocak ayı yaşlı ve sakallı olan yüzüyle hem geçmiş yıla yani geçmişe bakarken genç olan yüzüyle de yeni yıla yani geleceğe bakmasıyla günümüzde de mitolojik anlamını sürdürmektedir. Evet, iki sayısının hem felsefik hem de farklı yönlerine şahit olduk. Gelecek videolarımızda rakamların ilginç etimolojik, felsefik, mitolojik yönleriyle karşınızda olacağım. İzlemediyseniz sayıların anlamlarını incelediğim video serimi ve etimoloji videolarımı izlemenizi öneririm.